Bu benim yıllardır sakladığım ve hiçbir oyunu oynatmayan 4 GB'lık ekran kartı. Bu da benim 22 yıllık tüplü monitörüm. Bugün bu ekran kartıyla hiçbir oyunu doğru düzgün oynayamazken tüplü monitör artı bu ekran kartıyla GeForce Now Ultimate'i ilk kez test edeceğiz. Tüplü monitörü sisteme bağlamak için çevirici kullanmamız gerekiyor. Onun için de şöyle, kendisi zaten VGA ile çalışıyor biliyorsunuz. Bunun ucuna bir tane VGA'yı DisplayPort'a çeviren bir aparat kullanacağım. Ama şöyle bir sıkıntım daha var. Normalde bu ekran kartının arka tarafında da, onu da göstermem lazım, mini portlar var. Bu da kendi kutusunun içerisinden şöyle bir çevirici ile çıkıyor. Yani şu an iki tane çevirici kullanmış olacağız. İnşallah çalışır. 3, 2, 1. Bak sese bak şimdi. Niye ses gelmedi?
No! God, please, no! No!
Çalışmadı. B plana geçiyoruz arkadaşlar. Yılların efsanesi GTX 1080 ile devam edeceğiz. 4K oynayacağım bu sefer 1080 ile GeForce Now'da. Bu da olmazsa bu video burada biter. Yes. Cızırtıyı duydun mu? İşte bu. GeForce Now. Evet arkadaşlar, şu anda GeForce Now Ultimate'in üzerinde RTX 4080 ekran kartı ile beraber Doom Eternal'a giriş yaptım. İlk olarak yapmamız gereken şey, bunun öncesinde çok kritik bir şey var. FPS oyunu oynayacaksınız, gecikmenizin düşük olmasını istiyorsanız yapmanız gerekiyor. Hemen göstereyim. GeForce Now Ultimate'in hemen sol tarafında şurada 3 tane seçenek var. Buna tıkladınız. Ayarlar, oyun sekmesine geliyoruz. Bakın burası en kritik yer. Dengeli modda oynarsanız saatte 3 GB veri kullanırsınız diyor. Ve ayarlarımız ona göre görüntü kalitesini iyileştirmeye çalışır. Bakın bunu veri tasarrufu yaparsan biraz daha düşürürüz. En iyi seçenek yarış modu. Saatte yaklaşık 14 GB veri kullanır diyor. Oyun sırasında mümkün olan en düşük gecikme değerini sağlar diyor. İşte bizim ayarımız bu. Burada bırakıyorum. Sonra hemen tekrardan oyuna giriş yapıyoruz. Tüplü monitörde Doom Eternal'ı canlı canlı oynayacağız şimdi. Birazdan tüplü monitörü kaldıracağım. Büyük bir ekran takıp 4K'da da nasıl bir deneyim alıyoruz onu da göstereceğim. Evet, tüplü monitörün kaldırmış olduğu çözünürlük en fazla ne? Onu göstereyim hemen. Sağ tarafa da bu arada metrikleri açtım. Video 1920-1200. Aslanım benim, hala bak 1920x1200 destekliyor. Alt tarafa geldiğimizde istersek buradan Ray Tracing açabiliriz. Açtım. DLSS kalite modunda kapatabilirsiniz. Bütün ayarlarında Nightmare'de. En yüksek. Bunun daha üstü Doom Eternal zaten yok. Kaydet. Geri gel. Sağ tarafa dikkat ederseniz şu anda Nvidia RTX 4080 ekran kartı burada görünüyor. Driver sürümü 581.15. İlk yaptığımız şey FPS oyunlarındaki en önemli kriter, yarış modunu almıştık ya. Gecikmemiz ne kadar? Oyun içi milisaniye baktığımız zaman şu anda 3.42, 3.50 arasında gidip geliyor. 280-300 arası bir FPS alıyoruz. Hemen bir zıplama testi. Bir ateş alalım.
Güzel görünüyor. Bir sağ sol testi. Yani şu an için deneyim olarak güzel başladı. Şöyle biraz daha ilerleyelim. 280-270 arası bir FPS'im var. Şunu merak ettim hemen. DLSS'i kapattığımız zaman FPS ne oluyor? DLSS kapat. Ray Tracing açık kalsın. 220-230'lardayız. Burada birazcık çarşı karışıyor. Hala şu an anlık olarak o gecikme değerlerine bakmaya çalışıyorum. Yani bu şekilde ben bir oyunu bitirebilecek durumdayım. Ama tabii CS, Valorant tarzı oyunlarda nasıl olacak ona da bakmak istiyorum. Doom deneyimi güzeldi. Bir şey söyleyeyim mi? Şu Flight Simulator'ı burada oynamasam gerçekten içimde ukde kalırdı. O yüzden tüplü monitörde de bir deneyimine bakıp ondan sonra monitörü değiştireceğim. Şöyle ufaktan bir ara gaz verip başlamam lazım. Başlayabiliriz. Bütün motorları ver gazı abi. CTRL parkımızı kaldırdık. Hop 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 hop. Niye sollu kalktın? Hayır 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 hayır. Niye böyle bir şey yaptın abi? Kaptan yandık vallahi. Kalkarsak buradan iyi. Hadi kurtar. <laughs> Kurtarsın. Kaldır şu kuyruğu hadi. Tamam, en azından biraz yırttık. Zaten pistte de uçak varmış. Ya renkler güzel de hani biraz büyük ekranda oynamaya alışmışız ya. Gözüm ister istemez bir müddet sonra böyle böyle falan bakmaya başlıyorum. Detaylar çok küçük kalıyor çünkü. Ama bayağı bir farklı bir deneyim. <laughs> Bunu da oynamadık demeyiz. Şimdi de geniş bir ekranda CS2 oynayalım. Bu gecikme değerlerimiz nasıl oluyor? Bir FPS oyununda anlık olarak onu ölçeceğiz. Şimdi sol tarafa FPS'i bıraktım. Sağ tarafa da oyun içerisinde alacağımız bütün ping değerlerini yerleştirdim. Ara ara da oraya bakacağım. Birazcık sesi kıssam iyi olacak. Şu an anlık olarak 11.4 milisaniye, 10.3 milisaniye, 9 arası gidip geliyoruz. Lan! Sal beni. <laughs> Şu an 80 puandayım. Oy. Hayır. Bırak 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 bırak. Kusura bakma. 2. Güzel. Arkanda arkanda arkanda. Güzel. Üçüncü alımda. İlk sıradayım şu anda. Of, 289. Şunu söylemek gerekirse ping değerlerimiz evet Uber'lerde değil. Ancak böyle 1 milisaniye 2 milisaniyelik pinglerle tabii ki karşılaştırdığımız zaman hafiften onu hissettiriyor. Sen kafayı çıkartmak oradan, ben sana vurmak. Güzel.
Son olarak GeForce Now üzerinden Forza Horizon 5 oynayalım. 4K Extreme yapacağım bu sefer. Hemen ayarlara bakalım. Video 3840x260, 4K'dayız. Kenar yumuşatmalarımız kapalı kalsın. DLSS'ler kapalı. Grafik tarafında Extreme'deyiz. Hemen bir benchmark yapmak istiyorum. Extreme ayarlarda saf kas gücünde herhangi bir DLSS vesaire aktif hale getirmediğimiz için 4080 ekran kartının performansını burada göreceğiz. Şu anda 125 civarı alıyoruz. Ekran kartının %99'unu, 98'ini, bazen 85'lere iniyor. Ama 100'ün altını çok göreceğini sanmıyorum 4K'da da olsak. Ve finish. Evet, GPU tarafında max ortalama 144, minimumda 132, maksimumda 159 FPS performans özeti olarak bize verdi. Ortalama FPS'imiz 122. GeForce Now'ın çalışma prensibi için şöyle bir şema hazırladım arkadaşlar. İlk adımda uygulamaya PC, telefon, tablet veya konsoldan giriş yapıyoruz. Bu birinci kısım. Ardından oynamak istediğimiz oyunu GeForce Now sunucularına iletmiş oluyoruz. Bunu bir ping gibi düşünebiliriz. Sonrasında en yakın veri merkezi üzerinden otomatik bağlantı sağlanıyor. Bağlantı eğer stabilse, bir problem yoksa kullanıcı kimliği doğrulaması isteniyor. Yani buraya giriş yaptığımızda Steam, Epic, Ubisoft, Game Pass gibi platformlardan kütüphanelere erişim sağlanmamızı istiyorlar. Aynı zamanda oynadığımız zaman cloud save'ler var otomatik kaldığımız yerden devam etmesi için, onlar da yükleniyor. Beşinci adıma geldiğimizde ise seçtiğimiz oyun gerçek bir uzak bilgisayarda RTX ekran kartıyla çalıştırılıyor. Hangisini seçtiysek. Hesabımızda oyun açılıyor ve oynamaya başlıyoruz. Görüntü sıkıştırma teknolojisi devreye giriyor. Adaptif bitrate'ler ile internet hızına göre kalite ayarlanıyor. Bunu da manuel olarak değiştirebiliyorduk biliyorsunuz. Ne kadar fazla internetiniz iyiyse o kadar fazla saate gigabyte yüklemesiyle bunu yapmamız mümkün. Ben yarış modunu tekrar söylüyorum, burada tavsiye ediyorum. Sonra kodlanan video görüntüsü internet üzerinden cihazlarımıza gönderiliyor. Bilgisayar, televizyon, monitör, telefon gibi platformlarda görüntüyü çözerek ekrana yansıtmış oluyoruz. Finalde de klavye, mouse, gamepad gibi hareketler tekrar sunucuya anlık olarak gönderilerek oyun akışını yansıtılıyor. Ve en sonunda da görüntü akışı ve input geri bildirimler milisaniyeler içerisinde, yani böyle çok hızlı işlenerek oyunları gerçek zamanlı oynuyormuş gibi işletiyorlar. GeForce Now ile alakalı tüm deneyimlerim bu şekilde arkadaşlar. Ben Ultimate paketini satın aldım. İçerisinde RTX 4080 var. Toplamda 2640 TL para ödedim. Sitelerinde bir ibare var. Onu lütfen kaçırmayın. Denemek isterseniz eğer. 3 Kasım tarihine kadar bu fiyattan olacağı söyleniyor. Sonrasında fiyatlar değişiklik gösterebilir. Deneyimin sonucu şunu net olarak söyleyebilirim. CS2, Valorant tarzı oyunlarda bir size profesyonel rank kastırmaz. Ancak Racing moduna girdiğiniz zaman ping değerlerini size göstermiştim. İnternet hızınız da iyi olduğu zaman CS'yi rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Zaten ilk 3'e girmiştim. Onun dışında Forza Horizon 5 oynadım, Microsoft Flight Simulator oynadım. Bunları tam ekran monitörle birlikte oyuna girdikten sonra iyi bir şekilde deneyimleyebiliyorsunuz. İnternet hızına da bir örneklendirme verecek olursak 50 megabit ve üstü olmasını tavsiye ederim. Özellikle fiberde kullanıyorsunuz. Daha stabil internette iyi sonuçlar almak mümkün. Mesela ben CS2'ye girdiğim zaman ping değerlerim iyiydi. Stabil ilerledim biraz. Burada kullanmış olduğum internetin avantajı da var tabii ki. Ben Kablonet'in 1000 megabitlik internetini kullanıyorum. Fiber internet. O yüzden ofiste bu işleri test ederken biraz daha şanslı durumdaydım. Eğer ki siz de fiber internet kullanıyorsanız Benzer sonuçları alacaksınızdır. Eğer sistem toplamak için bütçeniz yoksa, biraz daha kendinizi bu konuda zamanım var, beklemem gerekiyor, o yüzden bana vakit lazım diyorsanız ama oyun da oynamak istiyorsanız aylık olarak bu fiyatlara oyunlar oynamak mümkün. Sorularınız da varsa lütfen yorumlara yazın. Hepsini tek tek cevaplamaya çalışıyorum zaten. GeForce Now'la alakalı farklı bir deneyim videosu da bekliyorsanız onları da yine tek tek çekmeye çalışırım. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın.